Hepinize merhaba, ben Osman Enes. Şimdi video çekiyoruz. Osman Tosun Baba Ağacı tanıtımına geldik. Osman Tosun Baba Ağacı hakkında bilgi göstereceğim size. Osman Tosun Baba Ağacı Atatürk Kent Ormanı Sarıyer'de yer alıyor. Yani bu Osman Tosun Baba Ağacı bir tanıtalım. Öncelikle Osman Tosun Baba Ağacı İstanbul'da yer alıyor, Sarıyer'de. Yani Osman Tosun Baba Ağacı hatta biliyorsunuz Şubat ayında değişti. Çünkü eski Osman Tosun Baba Ağacı değişti. Yani şimdi biz yenisini getirdik. Yani bu yeni Osman Tosun Baba Ağacı şeye daha yakın. Yani göle daha yakın vallahi biz yenisini ekledik. Çünkü bu göle daha yakın olduğu için bunu getirdik. Her yeri yemyeşil orman. Depreme karşı da çok güvenli valla. Biz bunu yani iyice getirdik. Yani çok güzel bir orman. Osman Tosun Baba Atatürk Kent Ormanı Sarıyer'de yer alıyor. Yani kutsal bir ağaç. Mesela kutsal bir ağaç olduğuna inanıyoruz. Hatta buranın görüntüleri de var. Osman Tosun Baba Ağacı. Yani 20, yani 5 metre uzunluk, 10 metre, 10 metre uzunluk vardır Osman Tosun Baba Ağacı. Ve en güzel ağaçlarımızdandır. Osman Tosun Kral Ağacı'nı biliyorsunuz. Kral Ağacı Bahçeşehir'de. Maalesef Bahçeşehir'deki ağaç yok olacak. Yani ne zaman Bahçeşehir'deki ağacın kutsalı kalmamış. Ulaşım uzak, her yeri uzak. Yani maalesef eski ağacımız maalesef Kanal İstanbul geliri yok olacak. Deprem biliyorsunuz. Deprem zaten kötü. Osman Tosun Baba Ağacı depreme karşı çok dayanıklı bir ağaçtır mesela. Yani kötü darbelere karşı bayağı dayanıklı bir ağaçtır. Mesela bir şey daha söylemek istiyoruz. Osman Tosun Baba Ağacı'nın orada kesinlikle şey yapmak yasaktır. Yani çöp atmak ya da mangal yakmak, semaver yakmak yasaktır. Ben bunları görürsem, Osman Tosun Baba Ağacı'ndaki bunları görürsem ben bunları güvenli ya da İBB'ye bildiririm. Çünkü bu Osman Tosun Baba Ağacı, Osman Tosun Baba Ağacı'nın yeri oluyor. Eğer ben oraya gidişimde orada bir çöp görürsem bir daha ben gidip İBB'ye bildireceğim bunu. Çünkü çöp atan oldu hatta. Islak mendille ilgili çöp atan oldu. Onları ben temizledim. Onları bir daha görmeyeceğim. Eğer onları görürsem İBB'ye bildiririm. Çünkü bakın doğayı pisleten insanlarımız var. Yani doğasına saygı duymayan insanlarımız var. O doğaya saygı duymayanlar, ben onları bildireceğim çünkü. Yoksa ya burada doğasına sahip çıkan insanlarımız olması gerekiyor. Kutsal ağacımızın olduğu yer. Bu OTK parti olarak çünkü. Yani biz bunlara da sahip çıkmamız gerekiyor. Yani sahip çıkamazsak doğa yok olacak. Küresel ısınma artacak yani. Kışın çok istediğimiz kar yağmayacak mesela. Yani şimdi bu Kanal İstanbul yapıldığı zaman havadaki nem oranı daha çok artacak. Yani biz bu doğayı koruyoruz. Yani Atatürk Kent Ormanı çok iyi bir doğa koruma alanıdır ve Emirgan Korusu'dur ya da Atatürk Arboretumu'dur, yani Belgrad Ormanı, yani çok güzel koruma alanları. Ya biz bunları korursak bu doğa gelecek nesillere aktarılacak çünkü çocuklar, ya kesinlikle bu ağaçlar çocuklar için çok önemlidir. Ya çocuklar bunları bir görmesi gerekiyor yani. Görmezse olmaz ki, her yer ev bina olmaması lazım. Yani Fikirtepe'deki inşaat çok kötü.
Bu ağaç kutsal bir ağaçtır yani Osman Tosun baba ağacı, hatta bu ağaç aha gördüğünüz gibi. Yani orman, Belgrad Ormanı gibi hissedebilirsiniz. Göle 1 kilometre yürüme mesafesini, çünkü bu arada arabayla gidilmiyor. Çünkü oraya araba girişte kesinlikle yasak. Yani araba girişinin yasak olması kesinlikle çok iyi bir şeydir. Yani araba girişi iyi ki yasaklanmış yani burada. Hatta düşünelim ki şimdi bunu düşünsek mesela araba girişinin yasak olması harika. Bir dakika, bu dondu bu arada. Telefon bu arada donabiliyor. Ayda telefon. Bir dakika. Telefonda bir şey oldu beyler, bir dakika. Tosun Baba Ağacı hakkında bilgilerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz beyler. OTK parti olarak hepinize bay bay.